Kuruluşundan itibaren ABD öncülüğünde başlayan süreçte İsrail Devleti'nin Filistinlilere yönelik uzun yıllardır sürdürdüğü işgalci, baskıcı ve hak tanımaz uygulamaları artarak devam etmiştir. Özellikle insan haklarının en ağır şekilde ihlal edildiği, hakların tanınmadığı, eşitsizliklerin en fazla yaşandığı savaş dönemlerinde barış hakkının savunulmasının kritik önemi haizdir. Bunlara rağmen İsrail, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin derhal ateşkes çağrısına, Uluslararası Adalet Divanı'nın bölgeye insani yardımın ulaştırılmasını içeren tedbir kararlarına ve devletlerin ateşkes girişimlerine riayet etmeyerek Gazze'deki insan hakkı ihlallerine devam etmiştir. Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma Tüzüğü'nün 8. maddesine göre çatışmalarda aktif olarak yer almayan kişilere ve silahlarını bırakmış silahlı kuvvetler mensuplarına yönelik her türlü öldürme, zalimane muamele ve işkence savaş suçu olarak düzenlenmiştir. İsrail tüm bu kararlara, düzenlemelere ve tepkilere rağmen Filistin'in geneline yaymaya devam ettiği ve Filistin halkını yok etmeyi amaçlayan saldırılarıyla tüm dünyanın gözü önünde soykırım ve savaş suçu işlemiştir. Gazze'de 19 Ocak tarihi itibariyle yürürlüğe giren Ateşkes Antlaşması, yerinden edinilmiş Filistinlilerin evlerine geri dönüşleri için umut ışığı doğurmuş olsa da, ABD Başkanı Donald Trump'ın Gazzelilerin topraklarını terk etmeye davet etmesi, insan hakları ihlallerinin devam edeceğinin yanı sıra Gazze'nin insansızlaştırılması projesinin malumu ilamıdır. 7 Ekim 2023 tarihin İsrail'in yoğun saldırılarının başlandığı andan itibaren her türlü desteği gösteren ABD Başkanı'nın bu açıklaması, Filistin devletinin egemenlik hakkının ihlali olup geçmiş tarihli ikili antlaşmaların da tanınmaması niteliğindedir. Şanlıurfa Barosu Filistin Araştırma Komisyonu olarak İsrail tarafından Filistin'deki halka yönelik sistematik ve yaygın bir şekilde gerçekleştirilen soykırım, insanlığa karşı suç ve savaş suçu teşkil eden saldırıları bir kez daha telin ediyoruz. Ayrıca uluslararası toplumun tüm aktörlerini bölgede yaşanmaya devam eden katliam ve Gazze'nin insansızlaştırılması faaliyetinin karşısında daha etkili bir rol üstlenmeye davet etmek istiyoruz.